Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımıza hoş geldiniz. 7. sınıflar için matematik 2. dönem 2. yazısı sorularını beraber çözeceğiz. Bu yazılımızda yüzdeler, doğrular ve açılar ve çokgenlerden sorularımız var. Hadi 7'ler başlayalım çözmeye. Evet, birinci sorumuz. %60 dolu olan bir sürahiyi doldurmak için 750 mililitre daha suya ihtiyaç vardır. Buna göre sürahinin tamamı kaç litre su alır? Evet, %60'ı doluysa %40'ı boş demektir. Buradan bu anlam çıkıyor. O zaman %40'ı boş ve bunu doldurmak için 750 mililitre su lazımmış. Sürahinin tamamı x diyelim. %40'ı ne yapar? 40x bölü 100. Bu 750 mililitreye eşitmiş. Evet, ne yaparız? Birer tane sıfır silelim. Onu karşıya atalım çarpı olarak. 4x eşittir. Ne yapar? 750 10'u çarptık. 7500. 4'e böldük. 7500 bölü 4. Şöyle bölersek 1875 yapar mililitre. Evet, X zaten sürahinin toplam alabileceği hacimdi. Şimdi bize litre cinsinden soruyor. Mililitre litreye çevirmek için 3 basamak yukarı çıkacağız. 3 tane 0 sileceğiz. 0 yoksa virgülü sola kaydıracaktık. 3 tane 1, 2, 3. Yani 1,875 litre yapar. O da A şıkkı imiş doğru cevabımız. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Lokanta işleten Melike Hanım sattığı 180 tane tostun maliyetini karşılamak için 120 tane tost satması gerektiğini hesaplamış. Evet. 180 tane tostun maliyeti. Demek ki 180 tane tostun maliyeti, her bir tostun maliyetine M diyelim. 180 tane tostun maliyeti, yani tostçu 180 çarpı bu kadar para harcadı tostları yapmak için. Bunları diyor satarken 120 çarpı satış fiyatı bu kadar satarsa harcadığı parayı cebine koyabiliyor. Buna göre Melike Hanım bir tane tosttan yüzde kaç kar elde eder diyor. Evet, burada sadeleştirmeleri yaparsak 60'a böldük 3 çarpı M, 60'a böldük 2 çarpı S. Burada M ve S'ye sayı değeri verin. 3 ile 2 nerede eşitlenir? 6'da eşitlenir. 6 olması için M 2 S 3, yani 2 liraya mal etmiş gibi düşünebilirsiniz. 2 TL'ye mal ediyor maliyet. Satış fiyatı da 3 TL. Demek ki bir tosttan ne kadar kar elde ediyor? Buradan kar da 3 eksi 2 1 TL gibi düşünebilirsiniz. Tabi bunlar en küçük sayılar. 1 TL. Şimdi bize karını soruyor. Kar nasıl bulunur? 2 liraya mal ettiği bir üründen 1 lira kar yapıyormuş. Orantı kuruyoruz. 2 liraya mal ettiği üründen 1 lira kar yapıyorsa şu kar bize yüzdesini soruyor. Maliyet diyelim. 100 liraya mal ettiği bir üründe ne kadar kar yapar? Bakıyorum yarısı. Bunun da yarısı olacak. 50. Demek ki %50 kar yapıyormuş. Geçiyorum 3. soruya. Şekildeki BD ışını ABC açısının açıortayı. Evet, açıortaysa şu ve bu açıların ölçüleri birbirine eşittir. O zaman 2x artı 5 eşit olacak 33'e. 5 bu tarafa eksi olarak geçti. 2x eşittir 33 eksi 5. Buradan 2x eşittir 28, x eşittir 14. Bize neyi soruyormuş? X kaçtır? Evet, doğru cevabımız C şıkkı 14'müş. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Şekilde AB ışını paraleldir CD ışını. Şöyle gösterelim. AB burası paraleldir CD, o da paraleldir EF diyor. BAC 100 derece vermiş. ED CEF'nin açıortayı. Şurası açıortay demiş. Şöyle bir Z var dikkat ederseniz arkadaşlar. O zaman şu açıyla şu açı birbirine eşit. O zaman burada ne oldu? Bir, bu da eşitti. Bir ikizkenar üçgen olmuş oldu. Şurada dikkat ederseniz şöyle bir iç ters açı var. Z şeklinde. Burası 100 ise burası da 100 olacak. Yarısı o zaman 50 50 açıortay olduğu için burası da 50. Bize neyi soruyor? CDE açısı zaten bize burayı soruyordu. Doğru cevabımızı bulmuş olduk. B şıkkı doğru cevabımız. Geçiyoruz 5. sorumuza. Yandaki düzlemde noktalı kağıtta, evet, noktalı kağıdın özelliği ne arkadaşlar? Şöyle bir karedir bunlar. Kare şeklinde. Ve çapraz gidince şuradaki açılar nedir? 45'er derece kare olduğu için açıortayı bu şekilde düşünebilirsiniz. ABD ile EBC açıların toplamı. ABD yani şu açı ile şu açının toplamını istiyor. İlk önce şu açıyı bulalım. Şöyle tam ortadan çizersek hepsi 45 dereceydi. Az önce söyledik. 45, 45, 45. Demek ki ABD açısı 3 tane 45. 3 çarpı 45 diyelim. 135 derece.
Diğer açımız EBC açısı 1.45 burası, 1.45 burasıydı. EBC de 2 çarpı 45 yani 90 yaptı. İkisinin toplamını soruyor. 5, 9, 3 daha 12, 225. Aha da D şıkkı doğru cevabımız. Geçtik bir sonraki sorumuza. Şekilde DE paralel BF. Evet. Şurada dikkat etmemiz gereken şöyle bir eşitlik vermiş. Yani ACF'nin 2 katı CAE'nin 3 katıymış. Yani şurada bu tür yazımlarda 2 ile 3 kat nerede eşitlenir? 6 katta eşitlenir. Buranın 6 kat olması için 2 ile neyi çarpmam lazım? 3 katı. Yani şu ACF'ye 3 kat, 3x diyelim. ACF, ACF. Şurası o zaman 3x'miş. Buranın 6 kat olması için 3 ile neyi çarpınca 6 kat yapar? 2x'i. O zaman burası 2x'miş. CAE. C burada, A burada, E nerede? Şurada. Heh. Şurası da 2x'miş. Evet. Şimdi şu iki paralelin arasında kalan ve birbirine bakan açılar karşı durumlu açılardı. Toplamları da 180'di. O zaman 2x artı 3x eşittir 180 olmalı. 5x 180. Buradan x 180 bölü 5'ten ne yapar? 36 yapar. O zaman 36 çarpı 2 72 burası. Burası 36 çarpı 3'ten 108 burası. Bize neyi soruyor? DAB. DAB. Yani şurayı soruyor. Dikkat ederseniz şu DAB açısı ile şu B'deki nokta iç ters açıdan şurası nokta. Aslında bana noktayı sormuş oldu. Noktayı nasıl bulurum? Şurası 72. Şu üçünün toplamı 2 nokta, bir de 72'nin toplamı 180 olacak. O zaman 180'den 72'yi çıkarıyorum. Ne kaldı? 108 kaldı. 2 tane nokta 108 oldu. 108'i de 2'ye bölüyorum. 54 mü? Evet. C şıkkı doğru cevabımız 54 dereceymiş. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Bir dış açının ölçüsü 30 derece olan düzgün çokgen. Evet, düzgün çokgen dış açının nasıl bulunuyordu? 360 bölü kenar sayısıydı. Evet, dış açı 30 sa 360'ı kenar sayısı dedik. 360'ı neye bölünce 30 yapar? 12'ye dediğinizi duyar gibiyim. Evet, demek ki bu 12 genmiş. Evet, o zaman doğru cevabımız A şıkkı. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Şekilde ABCDF düzgün altıgen, KLEFM düzgün beşgendir. Buna göre LED açısı kaç derecedir? Bakıyoruz şurası.
Bize burayı soruyor. O zaman ben düzgün beşgenle düzgün altıgenin iç açılarını bulayım. Üçünün toplamı 360 derece olacak. Oradan işimizi hallederiz. Evet. Şimdi ilk önce beşgenden başlayalım. Beşgenin bir iç açısını nasıl buluyorduk? İlk önce dışı buluyorduk. 360'ı bölü 5 olduğu için, beşgen olduğu için 5'e böldük. Ne yapar? 72 dış. Şöyle dış diyelim. Dış açı. İç açı da içle dışın toplamı 180'di. 180'den dışı çıkarırsak ne kalır? İç kalır. Yani 108. Evet, demek ki burası 108'miş. Aynı şeyi altıgen için yapıyorum. 360'ı da 6'ya böldük. Neye? Dış açıyı bulmak için. 360'ı 6'ya böldük. 60 derece. İç açıyı bulmak için de 180'den, çünkü içle dışın toplamı 180'di. 60'ı çıkarırsak ne kalır? 120. Bu da iç açıymış. 120 burası. Şu üç açının toplamı 360'tı. Aradığımızda x dersek x artı 108 artı 120 eşittir 360 olmalı. O zaman şu iki arkadaşı toplarsak 228 mi yaptı? X artı 228 360 olmalı. X'i bulmak için 360'tan 228'i çıkarıyoruz. Ne kalıyor? 10'dan 8 çıktı 2. Burada 5 kaldı 3. Buradan 3'ten 2 çıktı 1. 132 derece. O da B şıkkıymış. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza gençler. Düzgün bir çokgenin bir dış açının ölçüsüyle bir iç açının ölçüsünü vermiş x cinsinden. Buna göre evet, ilk önce bu düzgün çokgen kaçgen? Onu bulalım. Ne yapıyoruz? Dışla için toplamı 180 demiştik. O zaman dışı ve içi açısını bulacağız ilk önce. İç artı dış 180 derece dedik. Dışı 2x artı 12'ymiş. İçi de 5x'miş. O zaman 5x ile 2x artı 12 toplamı 180 olmalı. 5x, 2x, 7x, 12 bu tarafa eksi olarak geçti. 180 eksi 12, o da ne yapar? 168, 7x yaptı. X'i bulmak için 168'i 7'ye böldük. Kaç yapar? 7 kere 2, 14, 28 de 7, 4 kere var. Demek ki x 24'müş. Şimdi kenar sayısı nereden geçiş yapıyorduk? Dış açıdan. Dış açı neydi? 2x artı 12 idi. İlk önce dışı bulacağız. Dış açı 2x artı 12 idi. X yerine bulduğumuz 24'ü yazıyoruz. Artı 12. 2 çarpı 24 48 artı 12'den 60 derece. Şimdi dış açımız 60 ise bu kaçgendir? Ne yapıyorduk? Dış açı eşittir 360 bölü kenar sayısıydı. 360 kaça bölünce 60 yapar? Aha da 6'ya. O zaman bu altıgenmiş. Bize bir kenarı 8 santim demiş. Çevresini soruyor. Altıgenin bir kenarı 8 santimse çevresi ne yapar? Çevre 6 kenar ve her biri 8 santimden 6 kere 8 48 yapar. Doğru cevabımız A şıkkıymış. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Evet, düzgün bir sekizgen, bir üçgen AFD nedir? AFD'yi bulalım. Şu arkadaş bize burayı soruyor. Evet, ilk önce bu düzgün sekizgenin bir iç açısını bulalım. Nasıl buluyorduk? İlk önce dışı bulmam lazım. 360'ı düzgün sekizgen olduğu için 8'e böldüm. Ne yaptı? 45 mi yapar? Evet. O zaman 45 ile 180'den 45 çıkarıyorum. 135'te şu dış açı dedik. Şurada iç açı. O zaman şurası 135'miş. Burası da 135. Evet, bunlar paralel olduğu için şurası 180'den 135 çıktı. 45 burası. Bu arkadaş da 45. Bize neyi soruyordu? AFD şurayı soruyordu. Burası düzgün olduğu için şunlar ikizkenar oldu. Şurası 135. 180'den 135 çıkarıyoruz. 45. 2'ye böldük. 22,5 yaptı şurası. Evet, üçünün toplamı iç açıydı. Yani 45, 22,5 ne yapar toplarsak? 5, 7, 6, 67,5 yaptı. 108'di, pardon 135'ti sekizgenin bir iç açısı. 135'ten 67,5'u çıkarıyoruz ve sonucu buluyoruz. Buraya bir tane sıfır atalım. 10'dan 5 çıktı 5. Burada 4 kaldı. 14'ten 7 çıktı 7. Şurada 2 kaldı. 12'den 6 çıktı 6. 67,5. Aha da D şıkkıymış. Evet, biraz uğraştırıcı bir soruydu. Geçiyoruz 11'in sorumuza.
Evet, düzgün şekiller vermiş. Altıgen, beşgen, kare ve eşgen, üçgen ve aradaki açıları vermiş. Buna göre X, Y, Z'yi bulalım ilk önce. Evet, düzgün altıgende 366'ya böldük. Bir iç açı, bir dış açı 60 derece. 360'ı 5'e böldük. Bir dış açısı 360 bölü 5'ten 72 derece. Buradan bir üçgen oluşmuş. X'i bulabiliriz. 60 ile 72'yi topla. Ne yapar? 132. 180'den 132'yi çıkar. Ahanda kaç kalır? 7'den 3 çıktı 4. 48 kalır. Demek ki x 48'miş. X'i bulduk. Şimdi aynı mantığı burada yapalım. Dış açı 360'ı 4'e böldük. 90. Şurası 90. Şurası zaten dış açı 72 idi. O zaman şöyle y'yi buraya bulalım. Veya şurada x'i bulduk. Şimdi y'yi buluyoruz. Aynı mantıkla 72 ile 90'ı topladık. Kaç yapar? 2, 9, 7 daha 16, 162. 180'den 162 çıktı. 8, 18. Evet, y'yi de 18 bulduk. Z'yi buluyoruz. Evet, eşkenar üçgenin bir iç açısını bu sefer iç açıdan gidelim. 60. Burası 90. O zaman Z'yi bulmak için de 90 ile 60'ı topladık. 150. 180'den de 150'yi çıkardık Z'yi bulmak için 30. Z'yi de 30 bulduk. Şimdi bize neyi soruyor? X artı Z eksi Y'yi soruyor. X 48'di. Artı Z 30'du. Eksi Y 18'di. Evet, 48 eksi 18 ne yapar? 30 yapar. 30 da burada 60 yapar. Doğru cevabımız C şıkkıymış. Evet arkadaşlar, 12. sorumuzdayız. Yukarıdaki şekilde ABC bir dikdörtgendir. BE 10 santim, BC 8 santim, EC 6 santim ve DEA açısı, DEA evet çift çizgiyle göstermiş. AEB'ye bu da çift çizgi eşittir diyor. Buna göre dikdörtgenin çevresi nedir diye soruyor. Şimdi şu çift çizgiyle şöyle şuradaki açı nedir? Şöyle bir Z var dikkat ederseniz. Nedir? İç ters açılardan eşittir. O zaman bu da çift çizgi. Bu da çift çizgi. Görüyoruz şurada bir ikizkenar üçgen oldu. Burası 10 sa böyle ikizkenar olduğu için şurası da 10 olmuş oldu.
Şimdi bize çevreyi soruyor. Evet, dikdörtgenin uzun kenarı 10, kısa kenarı 8 santim. O zaman çevre ne yapacak? 2 çarpı kısa ile uzunu topluyorum, 10 artı 8. Ne yaptı? Çevre eşittir 2 çarpı 18'den aha da 36, cevabımız D şıkkıymış. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsünün bir iç açısının ölçüsüne oranı. Dış açı bölü iç açı diyor. Eşitmiş 2 bölü 7. Yani dış açıya 2x dersek iç açı 7x'miş. Dışla için toplamını biliyordum ben. 180'de her zaman. O zaman 2x artı 7x 9x eşittir 180'den x eşittir 20'ymiş. Evet, x 20 ise bize kaçgen olduğunu bulmamız lazım. Yani dış açı lazım ilk olarak. 2 çarpı dış açı eşittir 2 çarpı 2x'ti. 2 çarpı 20'den 40 derece. Dış açı 40. O zaman kenar sayısı neydi? Dış açı eşittir 360 bölü kenar sayısıydı. Dış açı 40. 360 bölü kenar sayısı. 360'ı kaça bölersek 40 yapar? Aha da 9. Demek ki bu bir dokuzgenmiş. Şimdi bize bir köşesinden çizilecek köşegenlerle. Evet, bunun formülü neydi? Bir köşegenden n-2 tane üçgen oluşturuyorduk. Ne gibi? Mesela bir altıgen düşünün. Bir köşeden şu köşegen çizilir, şu köşegen çizilir ve şu köşegen çizilir. Yani 1, 2, 3, 4 tane üçgen olur. 6 kenar, 4 üçgen, yani kenar sayısının 2 eksiği. O zaman dokuzgen ise 9'un 2 eksiği tane üçgen oluşur. 7 üçgendir cevabımız B şıkkı. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. KLMN eşkenar dörtgeninde KNP 27 derece olduğuna göre LMP kaç derecedir? Evet, eşkenar dörtgen özelliği neydi? Köşegenler dik kesişirdi ve birbirini ortalardı. Yani burası 27 ise burası da 27'dir. Burası da 27'dir falan filan. Şurada ne oldu? Bir ikizkenar üçgen oldu. Yine köşegenler açıortaydı. O zaman 27 artı 27 ne yapar? 54. Şimdi LMP'yi bize şurayı sorduğu için isterseniz büyük üçgenden gidin. İsterseniz şu küçük üçgenden, fark etmez. Küçük üçgenden gidelim. Daha kolay olacak. 90 ile 27'nin toplamı Ne yaptı? 117. 180'den de 117'yi çıkarıyorum. 3, 7'den 1 çıktı. 6, 63 dereceymiş cevabımız. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Şekilde ABC'de paralel kenar. Evet, paralel kenarın özelliği neydi? Komşu olan açıların toplamı 180'di. O zaman x artı 77 ile şurayı çözelim. X artı 37'nin toplamı ne olması lazım? 180 olması lazım. <coughs> Evet. X, x ne yaptı? 2x artı 77 37 daha 7 7 14 elde var 1 7 3 daha 10 bir elde var 11. 114 eşittir 180. Şu 114 diğer tarafa eksi olarak geçsin. 2x eşittir 180 eksi 114. Buradan 2x eşittir 66 mı? Buradan x eşittir 33 derece. Bize x'i soruyor. Aha da A şıkkı doğru cevabımız. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Şekilde ABC dikdörtgen. CB paralel. CB nerede? Şurada. CB ile diyor. Şu ED birbirine paraleldir diyor. Evet. O zaman şurada bir Z olabilir. Evet. 42 dereceyi vermiş. Evet. Şu 42 ise şöyle bir Z var dikkat ederseniz. İç ters açıdan. Şurası da 42 olacak. 95'i vermiş. FED. F E D. Bize burayı soruyor. Şuraya X diyelim. Şöyle bir Z var. Dikkat edin. Şunlar şu paralel olduğuna göre şöyle bir Z var. Şu X ise bu da X'tir. İç ters açıdan. İstiyorsanız şurayı bulabilirsiniz. 180'den 95 çıktı. 85 kaldı. O zaman 42 artı 85 ne yapar? 7, 8, 4, 12, 127. 180'den 127'yi çıkardık. 10'dan 7 çıktı 3, 7'den 2 çıktı 5. 53 derece cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. Üçgen iç açılar toplamından. Geçiyoruz 17. sorumuza. Şekilde ABC'de paralel kenardır diyor. Evet, paralel kenar özelliği neydi? Karşılıklı açılar eşitti. Burası 108 ise burası da 108'dir. Komşu açıların toplamı 180'di. 180'den 108 çıkarırsam şu B açısını bulurum. 180'den 108'i çıkarıyorum. Ne kaldı? 72. Bu açıortaymış. 72'nin de yarısını aldık. 36'ya 36 yaptı. Şimdi bize bu açıyı soruyor, E açısını. Şurada ne oldu? Bir dörtgen oldu dikkat ederseniz.
Dörtgenin 3 tane açısını biliyorum. Dördüncü açıyı soruyor ve dörtgenin iç açılar toplamında neydi? Hepinizin bildiği gibi 360'tı. O zaman 3 tane açıyı toplarım ben. 140, 108 ve 36'yı 360'tan çıkarınca da E açısını bulmuş oluruz. Toplayalım. 8, 6 daha 14, elde var 1, 7, bir de elde var 8, 2, 284. 360'tan da 284'ü çıkarıyorum. 6, 5, 15'ten 8 çıktı, 7, 0, 76 dereceymiş cevabımız. Geçiyoruz 18. sorumuza. ABCD dik yamuk diyor. Evet. AB ile AD eşittir. AB ile AD eşitmiş. O zaman ikizkenar dik yamukmuş bu. Evet, buralar ikizkenar üçgen 45 45 oldu. Ve bunlar paralelse şu iki kenar şöyle bir Z vardır. O zaman burası da 45 derece. Bize B açısını soruyor. CBD'yi soruyor. CBD yani şurayı soruyor. O zaman şu alttaki üçgenden 45 ile 40'ı toplarız. 85. 180'den de 85'i çıkarırız. Kaç kalır? 95 mi kalır? Evet. B şıkkı doğru cevabımız. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. A, B, E, C ikizkenar yamuk. A, B, E, C. Evet, ikizkenar yamuksa şu ile şu birbirine eşitmiş. AC ile CD eşit diyor. AC ile CD. Bu iki çizgiydi. O zaman CD de eşitmiş. Bu da iki çizgiymiş. BE ile DE. BE ile BE çift çizgi. DE o da çift çizgiymiş. Aha da bir sürü şey eşit oldu. O zaman burası eşitse yamuk olduğu için veya onu demeyelim. Buna göre AB8, AB8'miş. Olduğuna göre ABEC ikizkenar yamuğunun çevresi. ABEC ikizkenar yamuğunun çevresi nedir diye soruyor. Evet, bunlar paralel. Burası 8 ise aha da karşısı da 8, burası da 8, burası da 8, her yer 8. Ne güzel. Burası 8. O zaman kaç tane 8 oldu bu ikizkenar yamukta? 1, 2, 3, 4, 5 tane 8. 8 çarpı 5'ten çevreyi bulabiliriz. Çevre 8 çarpı 5'ten 40 yaptı. Doğru cevabımız C şıkkı. Geçiyoruz son sorumuza. Yukarıdaki dik yamuk şeklindeki bir bahçenin paralel olan kenarlarının uzunlukları verilmiştir. Buna göre bahçenin alanı 3000 metrekare ise X yani bu bahçenin şeklinin yüksekliği nedir diye soruyor. Evet, alan biliyoruz. Alan neydi? 3000 eşittir. Yamukta alan tabanları topluyorduk. Yani 90 ile 60'ı paralel olan kenarları topladık. Yükseklik burada x vermiş. Yüksekliği çarpıp 2'ye bölüyorduk. Evet. İstiyorsanız 2'yi karşıya atabiliriz. 3000 ile 2'yi çarptık. 6000 eşittir. 90 ile 60'ı topladık. 150 çarpı x. Şimdi bir tane 0 buradan, bir tane 0 buradan gitsin. 15 ile neyi çarpınca 600 yapar. 15 ile 4'lü bir şey çarpınca 15 ile 4 çarpınca 60. Bir de 0 var yanında 40. Demek ki x 40'mış. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar. Bu örnek sınavımızın çözümlerini bitirdik. Hepinize sınavda başarılar ve önümüzdeki yıl LGS'de hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar şimdiden.